Hepinize selamlar arkadaşlar, ben İmam Dağ. Bugün sizlerle birlikte acı biber yeme gülmeme challenge yapacağız. Daha fazla çalışanı gibi beğenebilirsiniz. Sağ kırmızı buton sahte kanalıma olabilirsiniz. Her gün acı biber yiyoruz. Bu da kanıtı zaten. Burada görüyorsunuz. Gülmemeye çalışacağız. Gülürsek acı biber yiyeceğiz. Bu da kolay. Hadi başlayalım.
Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldi siktim belamı.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman, al şunu abi.
Kapıyı çekme lan.
Dükkan kapısı kal şunu. Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. Erkekler. Kadınlar.
Ay dur Allah, çocuktur ya. Lan daha bir karada tutamıyorum. Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Günaydın Halil Bey.
Günaydın.
Saçınız neden böyle?
Götümden.
Kameramıza göt dedi. Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra derim ki gelmezsen gelme bana sarı mı yok lan bu bak sen kimsin amına koyayım derim. Tamam Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsen. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize.
Birleşip Osmanlı ordusuna.
Lan bir yerde ben arayayım.
Oğlum bir dur, ben vereceğim.
Lan oğlum ne olur?
Herkes diyorsa sana.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast Dream Adventure indir yardım. Pokemon garı kaçıyor.
Üzgünüm hocam.
Buraya gel koyamaz gece. Çok komik bir şeydi. Bir dakika. Şeyim o kadar fazla. Gördüğünüz gibi. Devam.
Vallahi billah tillah yalandı. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Evet arkadaşlar, bugün çekiyoruz. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Evet, şimdi de sıradaki şarkı sevip de ananızı... Şey, ananıza gelsin.
Ne oluyor?
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağındaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Şey tuttu lan.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Bana para ver, bana para ver. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Günlük beş lira işine görür galiba.
Aa, daha dün yüz lira gönderdik. Pezevenk, onu ne yaptın sen? Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum. Vine derken? Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, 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 Barcelona.
Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Bravo. Ayağına nazar değmesin. Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay. Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmış. Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o evet. Tamam kardeşim ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru
İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Selam anne. Odamdayım. Anne ben, ben top oynayacağım çıkıyorum. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkere mark murk mi? Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal mal. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatımda.
Matematik hocanı sikeyim.
<laughs> Tamam tamam. İtiraf ettim tamam. Küçük bir tane seçeyim bari. Küçük de yok ki. Küçük de yok. Bu var.
Güzel gülmem herhalde.
Yes, yes, okay, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi dördüncü ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Benim yaşadığım olan şu an bu. İki saat sonra tuvalette görürsünüz beni.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım valla.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun lan? Lan ne sıkıcı düğün aman sıkıcı. Hadi lan!
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği bitiriyorsa bunu doğal ayırabiliyormuşuz. Bak mesela
Neyse arkadaşlar bu video, bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Geçen şu an ağzım yanıyor, fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Belki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Alttan videoyu beğenin. Güle güle.